Herkese merhaba. Temmuz ayının üçüncü haftasının haftalık bütçe kontrol videosuna hoş geldiniz. Pazartesi günüyle yine başlıyorum. Simit ve su almışım. Toplam otuz lira tutmuş. Sonra arkadaşlarımızla birkaç işimiz vardı. Benzinlikte durmuştuk. Orada da yüz liralık bir harcama yaptım. Ee, sonra eve su siparişi verdim. yüz on sekiz lira. Bir de o gün çiğ köfte var. kırk iki lira tutmuş. Salıya geliyorum. Market alışverişimiz var. İki tane. Bir tanesi kırk sekiz lira. Diğeri de iki yüz otuz üç liralık. Sonra probiyotik sipariş vermiştim. beş yüz elli lira tuttu. Burada başka bir harcamamız yok. Çarşamba günü yine market alışverişimiz var. üç tane birden. Birisi yüz sekiz, diğeri iki yüz doksan beş, diğeri de altmış liralık. Bir köpek künyesi sipariş etmiştim. Bu aslında arkadaşlarımızın köpeği içindi. Hediye olarak aldım ama, e, hediye olarak değil de bizim çocukların bütçesinden geçeceğim onu. Perşembeye geliyorum. Kaka poşeti aldım köpeğimiz için. O da iki yüz otuz sekiz lira tutmuş. Bir McDonald's'ım var. yüz yirmi iki lira. Bir market alışverişi var. kırk altı lira. Ben bu hafta evde yoktum. Erkek arkadaşım bugün de falafel yemiş. seksen iki lira tutmuş. Sonra bir de kredi borcunu ödemişim. O da beş yüz on beş lira. Cuma'ya geliyorum. Cuma su faturası var. yüz yirmi dört liraymış. Bir kahve içmişim. elli lira.
Yine bir market alışverişimiz var. Hatta iki tane. Birisi altmış, birisi de üç yüz liralık. Cumartesi günü YouTube faturası gelmiş. YouTube Premium aboneliğinin faturası. O da yirmi lira. Ped almıştım. doksan beş lira. Diş macunu aldım. altmış lira. Yine bir kahve var. Bu da kırk lira. Pazar günü yine iki tane market alışverişimiz. altmış dört lira ve yüz elli dört liralık alışverişlermiş. Bir de yumuşatıcı almışım. Bu da otuz iki liraymış. Şimdi birlikte kategorilerini bir gözden geçirelim. Bu yemek bütçemizden. Bu da yemek bütçemizden. Bir de falafel vardı. O da yemek bütçemizden. Başka var mı bir bakıyorum. Aa, aynı gün McDonald's var. Bu da yemek bütçesinden. Onun dışında yok. Benzinlikteki yaptığımız harcama tamamen kendi kişisel harcamalarımdı. Personal spending'den geçeceğim. Groceries'e geçelim. Su siparişimiz var. Marketler. Şurada da bir market var. Şurada da market var. Burada yok. Burada da bir market var. Sonra prebiyotik var. Health, sağlık bütçemizden. Bir de ped vardı. Bu da yine sağlık bütçemizden. Köpek künyesini çocukların bütçesinden ayırdım. Yine kaka poşeti de oradan. Yine çocuklar için başka yok sanıyorum. Kredi, banka borcu. Bankaya başka ödeme yapmadım. Su faturası artık ayrı bir zarfı var onun. Henüz burada değil ama onların da düzenlemesini yakında yapacağım. Ve iki tane de kahvem vardı bu hafta. Bir burada, bir de burada. YouTube faturası yine faturalardan. Diş macunuyla yumuşatıcı da banyo kategorimizden. Şimdi toplamda Ne kadar oluyor birlikte hesaplayalım. Food'la başlayalım. otuz, kırk iki artı şu var yüz yirmi iki, bir de şu var seksen iki. Toplamda iki yüz yetmiş altı lira. Ben bunu iki yüz yetmiş beş olarak yazacağım. Kişisel harcamam sadece bu var. yüz lira. Mutfak alışverişlerine geçelim. yüz on sekiz lira artı kırk sekiz artı iki yüz otuz üç. Şuradakiler var. yüz sekiz, iki yüz doksan beş ve altmış. Şu var kırk altı lira. Şunlar var altmış ve üç yüz. Bir de son olarak bunlar var. altmış dört ve yüz elli dört. Bunların toplamı da bin dört yüz seksen altı yapıyor. Ben bin dört yüz seksen beş olarak yazacağım. Sağlıkta probiyotik var beş yüz elli ve bir de ped var doksan beş. Toplam altı yüz kırk beş. Burada bütçeyi aşmışız. Burada köpek künyesi ve kaka poşeti toplam üç yüz otuz sekiz, üç yüz kırk diyeceğim ben buna. Burada da bütçeyi açmış, aşmışız. Sonra toplanacak başka bir şey kalmadı gibi. Şunları hemen yazayım. Kredi var tek başına beş yüz on beş. Su faturası, onu şuraya yazacağım. yüz yirmi beş çıkaralım. Kahvem iki tane vardı. doksan lira tuttu. Fatura sadece yirmi liralık var. Banyo masraflarından da altmış ve otuz iki, doksan iki oluyor. Ben doksan olarak yazacağım. Ve burası tamam. Buralarda bir harcamam yok.
Kahveden on lira kalıyor. Yoldan yirmi lira ve kişisel harcamalarımdan otuz lira. Mutfak alışverişlerinden on beş lira. Food'dan yüz doksan lira. Dining out aynı. Pet eksi doksan oldu. Evden harcama yok. Banyodan yüz altmış kaldı. Eğlenceden harcama yok. Sağlıktan beş yüz seksen eksi altı yüz kırk beş eksi altmış beş. Faturalardan da elli kaldı. Bankadan elli beş kaldı. Burada su için ne kadar ayırmıştık onu tam hatırlamıyorum. O yüzden daha sonra ekleyeceğim. Diğerleri zaten aynı. Tamamdır. Şimdi birlikte bu paraları zarflardan çıkaralım. elli lira bozuk alarak geldim. bir yirmi, iki onluk ve iki beşliğim var. Cüzdanımla başlayayım. Kişisel harcamalarımdan yüz lira alacağım. otuz lirası kalacak. Kahveden de direkt yüzü alacağım. Bir on lira ekleyeceğim. Bunlar tamam. Toplam iki yüz lira daha çıkarmış oldum buradan. Şimdi mutfak masraflarıyla başlıyorum. Yine buranın tamamını çıkaracağım ve on beş lira kalacak. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin beş yüz. on beş lirayı ekliyorum.
Food'da yüz doksan lira kalacak. iki yüz yetmiş beş çıkaracağız. Şunları aldım. Şu yüzlüğü alıyorum. Beşliği de aldım. Aslında şu an bozuk çıkmadı ama şöyle de tamamlamış olduk. yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan. Eğer ihtiyacım olursa tekrar buraya dönerim. Dining Out'a dokunmuyorum. Pets'ten bütün paraları alıyorum. Pardon. Housing'de bir şey yok. Pet'te yüz altmış lira kalacak. iki yüzü alıyorum. Bir yüzlük bir de onluk alıp yüz altmış lira bırakıyorum. Eğlencede bir harcama yok. Sağlıktan yine hepsini alacağım. iki yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen. Burada da bir şey kalmadı. Faturalardan yirmi lirayı alıyorum. elli kaldı. Su faturamız vardı. Başlangıçta yüz seksen lira varmış burada. yüz yirmi beş çıkarıyorum. Hemen onun da notunu alayım. E, yüz yirmi beş çıkardığımda elli beş lira kalacak. Şu elli kalsın. Hemen. Food'u o, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şu ikisini alıp hatta şu onlukları da alıp yirmi ekleyeyim. yüz doksan kalacaktı zaten burada. yüz doksan kaldı. Şimdi döndüm buraya. elli beş kalacak.
Onun dışında bu zarfta, bu dosyada bir harcama yok. Buradan da direkt bankaya gidebiliriz. Bankadan beş yüz on beş çıkaracağız ve elli beş lira kalacak. üç yüz, dört yüz, beş yüz. Direkt şöyle yapacağım. Hepsini alıyorum. Şöyle elli beşi buraya ekliyorum. Ve tamamdır. Şimdi bir kontrolümüzü yapalım. Toplamda doksan artı yüz, dört yüz seksen beş, iki yüz yetmiş beş. Burada, burada ne kadar varsa onu aldım. iki yüz otuz, doksan. Burada da yine burada ne kadar varsa onu aldım. beş yüz seksen, yirmi, beş yüz on beş, yüz yirmi beş, bir de en başta elli lira almıştım. Toplam üç bin beş yüz altmış olması lazım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, üç bin dört yüz, yirmi, kırk, altmış, seksen, üç bin beş yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, üç bin beş yüz altmış ve doğru. Demek ki hesaplamalarımızı doğru yapmışız. Tamamdır. Bu haftanın videosu da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.